Değerli basın mensupları, çok saygıdeğer partililerimiz, demokrasi kahramanları, bugün Bodrum açısından tarihi bir gün. Bu tarihi güne hep beraber şahitlik ediyoruz. Hepiniz öncelikle hoş geldiniz. Sevgili Bodrumlar, değerli vatandaşlarımız, tarihi seçimin ilk turu geride bıraktık. Sandığa gidip demokrasiye sahip çıkan tüm vatandaşlara teşekkür ediyorum. Bugün Bodrum için tarihi bir gün. Bodrum hakkını alacak, Muğla hakkını alacak diye çıktığımız bu yolda gecesini gündüzüne katarak çalışan kadınlarımıza, gençlerimize, parti eğitmenlerimize, sandık görevlilerimize, hukukçularımıza, mahalle temsilcilerimize, il başkanı ve yöneticilerimize, milletvekili aday adaylarımıza, geçmiş dönem ilçe başkanlarımıza ve milletvekillerimize, belediye başkanımız Sayın Ahmet Aras ve tüm belediye çalışanlarına, seçim komisyonu üyelerine ve tüm Cumhuriyet Halk Partisi örgütüme teşekkür ediyorum. Devletin tüm imkanlarını kullanan iktidarın birinci turu kaybetmesi ve Muğla'dan meclise 4 milletvekili göndermemiz sizin özverili çalışmalarınız sayesinde oldu. Milletvekilliği seçimi sonrasında Bodrum siyasi tarihine geçen 32 yıl sonra Bodrum'dan meclise giren Muğla milletvekilimiz Süreyya Eşterici başta olmak üzere Cumhur Uzun, Gizem Özcan, Selçuk Özdağ emekleri ve çalışmaları için teşekkür ediyor. Bodrum'un, Muğla'nın, Türkiye'nin hakkını alması için tüm güçleriyle mücadele edeceklerine canı gönülden inanıyoruz. Şimdi sıra ikinci turda. Ellerimiz yüreğimizde. Aynı azim, aynı heyecan ve aynı çalışma ruhu ile ikinci turu kazanacağız. Sana söz Bodrum, sana söz Muğla, sana söz güzel ülkem. Genel Başkanımız, Cumhurbaşkanı adayımız Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'nu 85 milyonun Cumhurbaşkanı yapacağız. Bu milletim diyorum. Ayağa kalkın.
Ayağa kalkın. Haydi Bodrum, bu mücadele hepimizin, hep birlikte kazanacağız. İnanın, birleşe birleşe başaracağız, birleşe birleşe kazanacağız. Baharları hep beraber getireceğiz. Ben beni dinlediğiniz için teşekkür ediyor. Sözü Bodrum Belediye Başkanımız Ahmet Aras'a veriyorum.
Saygıdeğer basın mensupları, çok değerli partili yol arkadaşlarım. Evet, bugün biz geçtiğimiz seçimi değerlendiriyoruz. Ancak şöyle bir şey var ki biz kesinlikle bu tarafı bu birinci anayasa gereği bu seçim iki turlu bir seçim. O yüzden sadece birinci turu değerlendirerek biz bu seçimi kaybettik diyemeyiz. Bir kere bunu bir kenara yazalım arkadaşlar. Sayın İlçe Başkanımın ifade ettiği gibi kamunun bütün olanaklarını kullanarak topuyla, tüfeğiyle, İHA'sıyla, SİHA'sıyla, gemisiyle, TOGG'uyla, her şeyle, bütün bakanlar kendi yetkileri ve sorumluluklarıyla beraber çok adaletsiz, eşitsiz bir seçim kampanyası yürütmüşlerdir. Bunu hepimiz ve bütün Türkiye görmüştür. Ancak bizler Millet İttifakı bileşenleri sevgiyle, kucaklaşarak, birleşerek, demokrasi taleplerimizle, özgürlük, eşitlik, hak, hukuk, adalet taleplerimizle bu seçime girdik. Yürekten, gönülden bu seçimi kazanacağımıza, ülkemizi yeniden aydınlık yarınlara ulaştıracağımıza inanarak girdik. İnanç kitleleri hiçbir kimse durduramaz, önünü kesemez. Bizde bu inanç var. Hala var. Bodrum belki de bütün kitleleriyle beraber her fraksiyondan, her anlayış, her mezhepten, dilden, dinden, ırktan insanıyla beraber müthiş bir birliktelikle Millet İttifakı'nın Cumhurbaşkanı adayı Sayın Kılıçdaroğlu'na %75'in üzerinde bir oy göndermiştir. Aynı şekilde Sayın İlçe Başkanımın da yine ifade ettiği gibi 32 yıl sonra Bodrum'un bir temsilcisini Ankara'ya, atamızın meclisine, Türkiye Büyük Millet Meclisi'ne göndermiştir. Bu hepinizin gururudur. Teşekkür ediyorum arkadaşlar. Bilin ki birinci tur bir nevi anket niteliğindedir. Biz hep anketler yaptırdık, değil mi? Gördük, anketlere baktık ama bizi yanılttı. Ama bu anket bizi yanıltmadı. Çünkü 50 milyon kişi bize bir nevi mesaj verdi.
O mesajı ben inanıyorum ki Sayın Genel Başkanımız ve Altılı Masa ve aynı zamanda Genel Merkezimiz gerçekten çok iyi değerlendirmiştir. Şu anda ikinci tur için gerekli stratejiyi çoktan hazırlamışlardır. Ve çok yakında yarından itibaren bizlere bizim izleyeceğimiz yolu bize tebliğ edeceklerdir. Ve biz hep beraber nasıl birinci turda ve bundan önce yapmışsak aynı şekilde yine Bodrum'dan geçmiş %75 oyun da üstüne çıkarak çok önemli bir desteği buradan Sayın Başkanımıza göndereceğiz. Özellikle oy kullanmayan, sandığa gitmeyen yaklaşık 18.000 seçmen var Bodrum'da. Onların tekrar sandığa gitmesi için tek tek çalışacağız. Aynı şekilde farklı partilere oy vermiş ya da diğer başka türlü diğer Cumhurbaşkanı adaylarına oy vermiş bir sürü yine aramızda, bizim aramızda değil ama Bodrum'da birçok seçmen var. Bu seçmenler belki de ilk turda yaptıkları hatayı anlayacaklardır. Bakın bu net. Gördüler ki otokrasi, gördüler ki tek adam rejimi devam ediyor. Gördüler topuyla, tüfeğiyle, her şeyiyle,
Sayın Başkanım.
efendim buyurun.
İçerisi çok kalabalık.
Tamam, devam ediyor.
Evet, basın toplantısı olduğu için arkadaşlar, toplantısı olduğu için şu anda bitirmemiz lazım çünkü bizi bütün halkımız şu anda Bodrum dinliyor, basınımız şu anda kayıt yapıyor.
Devam. Tamam, birazdan çıkacağız.
Evet arkadaşlar, dediğim gibi diğer adaylara oy veren seçmenleri de tekrar doğru bir yöne hep beraber sevk edebiliriz. O yüzden çalışmalarımızı hiçbir şekilde aksatmayacağız. Ben size söz veriyorum. Burada söz veriyorum. Diyorum ki ben Bodrum Belediye Başkanı olarak parti örgütümün hizmetindeyim, emrindeyim. Bana ne görev verirlerse, bana ne görev verilirse, ne görev verilirse daha önce yaptığımız gibi Şanlıurfa'dan Van'a, Ordu'dan Malatya'ya her tarafta çalıştık. Kayseri'de, Antep'te. Ama şu var ki kendi evimizi de toparlamamız lazım. Burada Muğla'da neresi olursa olsun veya genel merkezimizin görev vereceği gene başka bir yer. Ben gene bütün gücümle kanımın son damlasına kadar mücadele etmeye hazırım.
Bizler vazgeçemeyiz. Çünkü bizler bir rant çetesi değiliz. Bizler menfaat birlikteliği içerisinde değiliz. Bizler vazgeçemeyiz. Bizlerin hedefi Atatürk'ün koyduğu hedeftir. Türkiye'yi aydınlık, muasır medeniyet seviyesine çıkarma hedefidir. O yüzden biz bundan vazgeçemeyiz. Ümitsizliğe kapılamayız arkadaşlar. Bravo. Bizim şu anda yalnız bir çağrımız olacak. Benim çağrım olacak. Bizim derken Bodrum'daki Millet İttifakı bileşenleri, biz payımızı aldık oturduk lütfen demeyin. Altılı Masa'nın diğer bileşenleri, sakın ha 10 vekil aldım benim işim tamam demeyin. Diyemezsiniz. Hakkınız yok. Sizlere bu şansı Sayın Kemal Kılıçdaroğlu ve Altılı Masa'nın bütün seçmenleri verdi. Siz onlara karşı sorumlusunuz. Siz Türkiye Cumhuriyeti'ne karşı, çocuklarımıza karşı, geleceğimize karşı sorumlusunuz. Çalışmak zorundasınız. Cumhuriyet Halk Partisi'nin bütün üyeleri, bütün delegeleri, bütün partilileri, bütün yöneticileri, herkes kanının son damlasına kadar çalışacaktır. Ama aynı özveriyi ülkenin geleceği için kaygılanan bütün vatandaşlarımızdan da bekliyorum. Hele ki Bodrum'un belediye başkanı olarak tabii ki Bodrum'un aydınlık yarınları için Bodrumlulardan bekliyorum. Lütfen, lütfen diğer adaylara oy veren vatandaşlarımız, saygı duyuyoruz. Ancak şapkayı bir kere daha önünüze koyun, düşünün. Lütfen. Bu sizin atamıza olan, çocuklarımıza olan borcunuzdur. Lütfen bu ülkenin daha fazla tek adam elinde hercümerc olmasına, daha fazla lütfen tahrip edilmesine izin vermeyin. Demokrasiye, hakka, hukuka, adalete sahip çıkın. Bilin ki Kemal Kılıçdaroğlu ve Millet İttifakı yönetiminde ülkemiz birdenbire refaha, feraha kavuşacaktır. Bunların elindeki bütün güçlerle son 20 yılda yaptıklarını biliyoruz. Bundan sonra yapacakları konusunda da hiçbir şüphemiz yok. Çünkü yaptıkları yapacaklarının teminatıdır.
Geniş halk kitlelerini fakirleştiren, ülkemizin değerlerini, Cumhuriyet'in kazanımlarını bir avuç zengine teslim eden bu zihniyetten kurtulmamız gerekiyor. Yoksa fakirleşmeye devam edeceğiz. Yoksa ülkemizin en değerli varlıklarının satışını yaşlı gözlerle izlemeye devam edeceğiz. Çocuklarımızın, eğitimli kitlelerin ülkeyi terk edişini izlemeye devam edeceğiz arkadaşlar. Bunlardan kurtulmanın tek ve tek yolu bir an önce mevcut 20 yıllık bu baskıcı istibdat rejiminden kurtulmaktır. Tekrar, tekrar özgürlüklerin, tekrar Atatürk ilke ve inkılaplarının, tekrar hukukun, tekrar bağımsız yargının, tekrar bağımsız basının bu ülkede hakim olmasıdır. İşte biz ikinci tura giderken bu duygularla gidiyoruz. Ben bütün ülkenin şapkasını tekrar önüne koyup bu söylediklerimi düşünmesini istiyorum. Depremde enkaz altında kalan insanlarımın tekrar düşünmesini istiyorum. Bütün ülkede fakirlik içerisinde, yoksulluk sınırının altında, açlık sınırının altında yaşayan vatandaşlarımızın tekrar düşünmesini istiyorum. Sizlerin vereceği oylar kur korumalı mevduata gitmesin arkadaşlar, gitmesin. Getirin, verin Cumhurbaşkanımıza, verin Kılıçdaroğlu'na, sizleri kalkındırsın. Ülkemizi eşit, adaletli bir şekilde kalkındırsın. Buna canı gönülden inanıyorum. Sizlerin de inandığından hiç kuşkum yok. Lütfen iktidarın baskıcı algı yönetimine teslim olmayın. Onlara inanmayın. İnanmayın. Çünkü buradaki kitle sevgiyle, barışla, özgürlükle, demokrasiyle yoğrulmuş bir kitledir. Gelin bu kitle içinde yer alın, çoğaltın ve bu seçimi lütfen, lütfen Demokrasi İttifakı'na verin. İstibdat rejimine vermeyin. Ben değerli basın mensuplarımıza burada bulundukları için çok teşekkür ediyorum. Umarım sesimizi geniş kitlelere duyururlar. Ama dediğimiz gibi bugünden itibaren, yarından itibaren, öbür gün hiç uyumayacağız belki ama bu seçimi kazanmak için bütün gücümüzü kullanacağız. Aynı zamanda şunu da söylemeden geçemeyeceğim, uzatıyoruz ama arkadaşlar son yapılan itirazlar sonucu görüyorsunuz. Bazı sandıklarda durum değişiyor. Bizim aldığımız oyları götürüp başkalarının üstüne yazmışlar. Milletvekillikleri el değiştiriyor.
O domuz bağcı milletvekilleri şu anda biliyorsunuz ikisi gitti. Daha bunun gibi neler var bilmiyoruz. O yüzden bizler de şimdi bunların taktiklerini öğrendik gene. Bakın ikinci tura onların taktiklerini de bilerek gideceğiz. O yüzden sandıklarımıza belki bu açıdan da ve sandık sonuçlarına daha bilinçli olarak sahip çıkacağız. Ben öyle 43-45 falan orada değilim. Biz kesinlikle bu seçimi kazanacağız. Buna canı gönülden inanıyorum.
Başkanımıza bu kıymetli konuşmasından dolayı teşekkür ediyoruz. Evet, 32 yıldır hasret çektiğimiz ve Muğla'dan 3. adayımız Bodrum'dan milletvekili olan Süreyya Hanım'a sözü veriyorum.
Öncelikle huzurlarınızda burada bulunmaktan duyduğum onur ve mutluluğu söylemek durumundayım. Hepinize burada olduğunuz için çok teşekkür ederim. Ayrıca hepinizi tek tek burada bulunan, burada bizi izleyen, bütün Bodrum'u, bütün Muğla'yı tek tek selamlamak ve tebrik etmek durumundayım. Bugün buradaysam her birinizin sayesindedir. Sizlerin de 32 yıldır verdiğiniz emeklerin sayesindedir. Sizlere layık olmak için elimden geleni yapacağım. Bu başarı öncelikle ilçe yönetimimin, ilçe yönetim kurulumun, başkanımın, kadın kolları başkanımın koordinasyonunda kadın kollarımızın, kapıları tek tek çalan kadın kollarımızın, gençlik kolları başkanımızın koordinasyonunda canlarını dişine takan gençlik kolları üyelerimizin, STK yöneticilerimizin, basın emekçilerimizin, belediye başkanımın, belediye meclis üyelerimin ve siz CHP üyelerinin ve siz Bodrumluların ve siz Muğlalıların emeklerinin sayesindedir. Tekrar tekrar teşekkür ediyorum. Bu hepimizin başarısıdır. Kendimizle gurur duyalım. Bireysel olarak şunu söylemek durumundayım ki beni Cumhuriyet kadını olarak yetiştirmiş, hayatını çağdaş yaşamı desteklemeye adamış annem ve her şeyini varını yoğunu ortaya koymuş bir Cumhuriyet kadını olmam için elinden geleni yapmış babam, amcalarım, halalarım, teyzelerim, kuzenlerim ve bütün aileme teşekkürlerimi sunmayı bir borç bilirim.
Şimdi bu tarihi dönemde lütfen şunu unutmayın ki sandıklarda verdiğimiz bir kurtuluş savaşıdır bu. Bizler bu ülkeyi bu düzene teslim etmeyeceğiz. Herkes şunu bilsin ki bu bir kurtuluş mücadelesi ve biz Türk milletiyiz. Biz bu oyunu bozarız arkadaşlar. Bodrum şunu göstermiştir ki her birimiz sandığa gittiğimiz, kullandığımız oylarla %75'in üzerinde Sayın Kemal Kılıçdaroğlu'na verdiğimiz destekle bütün Türkiye'ye ikinci turda şunun sesi, şunun örneği olacağız ki bu ülke bizim, tarikatlara, bu saçma düzene verilecek tek bir oyumuz yok. Biz bu ülkenin, demokrasinin, hakkın, hukukun savunucusuyuz arkadaşlar. Ve biz bu ülkeyi vermeyiz. Seçim birinci sonra çok büyük algı yönetimi yapıldı. Psikolojik yöntemlerle uzun süre bütün gece bizlerin omuzlarını düşürmek için her şeyi yaptılar. Ama algıyı değiştirin. Kazandık. Çünkü 22 yılın sonunda bu yönetime güven oyu çıkmadı. Ne yaparlarsa yapsınlar. Nasıl yöntem uygularlarsa uygulasınlar. Güven oyu çıkmadı. Şimdi Yüce Türk milletini ikinci turda görecekler. Nasıl oluyormuş? Atatürk çocukları Kurtuluş Savaşı'nın mücadelesini vermiş. Onların torunları nasıl alıyormuş bu seçimi? Her biri tek tek görecek ve diyecekler ki bu ülke Türk çocuklarınınmış. Kurtuluş mücadele veren torunlarınmış. Biz bu oyunu kurduk ama bu oyuna gelmediler diyecekler ve paşa paşa seve seve gidecekler. Çünkü bu ülke bizimdir. Bodrum'umuzun bunun meşalesini yaktığını hep birlikte gördük. Şimdi sosyolojik olarak bütün dünyayı, bütün hükümeti ve yandaşlarını nasıl şaşırtacağımızı, nasıl Gezi'de şaşırttıysak, bu ülkenin üzerinde oynanan oyunlarda nasıl şaşırttıysak, tez konusu olduysak bütün dünyaya, şimdi ikinci turda hepiniz göreceksiniz ki Türkiye bir tarih daha yazacak ve bu oyunu, bu kurguyu bozacak. Hepimiz bunun için bütün canımızla, kanımızla sandık başında olacağız ve Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yapacağız. Hiç heveslenmesinler.
Sandıklarda biz mecliste çoğunluğu aldık havasına girmesinler. O düzen öyle değil. Cumhurbaşkanlığı sistemini biliyorsunuz. Cumhur demek tek gece çıkarmak demek. Yok öyle ya ama biz bu oyunu bozarız. Kemal Kılıçdaroğlu 13. Cumhurbaşkanı. Her birinize tekrar tek tek teşekkür ediyorum. Çok sevgili Bodrum, çok sevgili Muğla, canım Türkiye'm. Geliyoruz. Hiç merak etmeyin. Alnımız ak, başımız dik, Atatürk çocuğuyuz. Kurtuluş Savaşı'nın neferleriyiz. Hiç merak etmeyin. Her şey çok güzel olacak. Saygı ve sevgilerimle.
Evet, gördük, inancımız yüksek. Önümüzde 10 gün var. Gecemizi gündüzümüze katarak ikinci turu 13. Cumhurbaşkanımız Kemal Kılıçdaroğlu'nu Cumhurbaşkanı yaparak tamamlayacağız. Onun için buradan bütün Türkiye'ye, öncelikle Bodrum olmak üzere tüm Türkiye'deki vatandaşlarımıza seslenmek istiyorum. İnancınızı yüksek tutun, sandıklara gidip demokrasiye sahip çıkıp oylarınızı kullanın ve bu turu hep beraber kazanıp ülkemize baharı birlikte getirelim diyorum. Teşekkür ederim bizleri dinlediğiniz için.